Merhaba arkadaşlar. 4 gündür Ukrayna'yla yatıp Ukrayna'yla kalkıyoruz. Televizyonlar canlı yayında Ukrayna'nın Rus saldırısını yayınlıyorlar. Birçok konuşmacı analizler yapıyorlar. Hepsini dinliyoruz. Bu Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması bizi öğretti ki biz anlattıkları gibi özgürlükler, demokrasinin olduğu bir dünyada yaşamıyoruz. Bunları söyleyen ülkeler zaten ilk başta bu özgürlükleri veya demokrasiyi, insan hakları gibi güzel süslü kelimeleri bozan veya uygulamayan insanlar senden isterler ama kendilerine gelince bu kurallar, bu değerler geçerli değildir. Bunu bir kere daha gördük. Hiçbirimiz dünyada rahat değiliz. Dünya küreselleşti. Ben hep anlatmışımdır, anlatmaya çalışmışımdır çevremdekilere veya konuşma, sohbet sırasında. Finlandiya da öyledir. Finlandiya mutluluklar ülkesi. Evet öyle de ama sonuçta Finlandiya Rusya ile gizli bir bağla bağlı. Rusya onu bırakmak istemiyor ve nitekim bu meydana çıktı. Dünya yani Avrupa ikiye bölündüğü için bölünenlerden birisi Batı blokunda, diğer bir yarısı da Doğu blokunda hala yer alıyor. Bazı parçalar kopardı Doğu blokundan Batı bloku. Onu da biliyoruz bunlar. Bunlar Polonya, Litvanya, Letonya gibi ülkeler. Bunlar saymam gerek yok. Macaristan vesaire. Biz Batı blokuna mecbur kaldık. Mecburuz. Ama dediğim gibi dengeler çok değişiyor. Şimdi Finlandiya'da Finleri büyük bir korku sardı. NATO üyeliğini istemiyorlardı. Şimdi istiyorlar. Ama NATO üyeliğini sadece halkını istemesi de yetmiyor. Buna Rusya karşı çıkıyor. Aynı Ukrayna'da olduğu gibi şimdi Ukrayna'nın başına gelecekler bizimle başımıza gelir mi diye ne yapıyorlar? Karamsar bir şekilde düşünüyorlar. Yani biz de aynı gemideyiz. Finlere hiçbir zaman için anlamadım Türk karşıtlığını zaten. Hiçbir tarihi bağımız veya bir daha önceden bir ilişkimiz olmayan bir ülke. Algılarla, bu Amerika'dan yönetilen algılar bunlar. Türklere karşı bir şekilde ön yargılılar, öyle diyeyim en hafif tabiriyle. Ama Finler küçük bir millet. Şimdi herhalde biraz da uyanmışlardır diye düşünüyorum. Uyansınlar, uyanmalarını isterim. Çünkü halkların yaptığı, yapabileceği en büyük zayıflık budur. Bunu Almanlar da yapmıştır, biz Türkler de yapmışızdır. Elbette bir hastalık gibi bir şey herhalde. Diğer halkları küçük görmek, bir de uçmak. Finler uçtular. Elbette mutluluklar ülkesi falan deyince 5,5 milyonsun. Sanki kime karşı ne yaptığını bilmiyorsun. Bakın Rusya ne dedi onlara? NATO'ya girerseniz dedi, tankları, ağır Şeyleri sınırınıza yığarım dedi.
İsveç.
Adım geri attı. Ama Finlandiya atamıyor çünkü Finlandiya'da sistem öyle. Halk parlamentoda konuşacak şeyleri imza toplayarak internetten 50 bin imzayı geçtikten sonra parlamentonun gündemini belirleyebiliyor. Politikacılar istemese bile milletvekillerine geliyor bu çok büyük bir ateşten top diyelim. Kucaklarında bulabilirler bunu. Halkı mı temsil etsinler yoksa beka mı arada kalabilirler ve bir hata yapabilirler ve hiç hiç de sürpriz olmaz, Rus tanklarını Finlandiya'da da görebiliriz eğer bu savaş kontrolden çıkarsa. Yani şimdi olmasa bile bu sonra olur yani bunlar devletler planlarını uzun vadeli yaptıkları için şimdi yapmazlar. İkinci plana bırakırlar, fırsatını bulunca hemen bunu gerçekleştirebilirler. Bunu işte unutuyoruz. Halklar unutuyor ve işbirliği yapması gereken ülkelerle yapmıyorlar. Örneğin Ukrayna uzun zamandır yardım istedi Batı'dan, Almanya'dan, oradan buradan ne yaptılar? Silah yardımı istedi, NATO'ya girmek istedi, Avrupa Birliği'ne girmek istedi. Hadi Avrupa Birliği veya NATO bunlar ağır konular olabilir ama silah yardımı yapmadı Almanya. Ne yaptı? Miğfer gönderdi. Ama şimdi savaş başladı. Ruslar başladı, silah göndermeye başladı. Günaydın deriz biz böyle kişilere, böyle yöneticilere. Çünkü vizyonu olmayan, burnunun ucunu göremeyen insanlar diye tabir ederiz. Bir gaflet uykusunda da olabilirler. İş işten geçtikten sonra caydırıcılığı olmayan şeylerle, şeyleri daha önce yapması gereken ülkeler şimdi hemen bir araya geldiler. Herkes bir silah yardımı yarışına girdi. Niye? Kendi popoları tutuştu. Tutuştular çünkü baktılar ki Rusya var. Hala daha duruyor bu Rusya. Ve Amerika da zaten bunu istedi. Amerika artık sözüne geçiremiyordu Avrupa ülkelerini. Nitekim de oldu. Şimdi Finlandiya'da kanallar, 2-3 tane bir kanal var zaten orada. O da ücretli. Yurt dışında onu internetten seyrettirmiyorlar. Sadece Finlandiya için de geçerli. Onu da anlamış değilim. Böyle felaket durumlarında bunları yapmamaları lazım. O sınırlamayı aşmaları lazım ama Finler nedense kurallarla doğmuş, kurallarla yaşayan insanlar. Bazen kuralları uygulamamak gerekiyor ama bakalım nasıl olacak. Finler yurt dışında yaşayan, yani Finlandiya dışında yaşayan Finler kendi olan bitenleri kendi televizyonlarından sınırlı olarak takip edebiliyorlar. Böyle bir konu. Finlere tavsiyem ayakları artık yere bassın derim onların da. Çünkü dünya küçük, aynı gemideyiz. İşbirliği olanaklarını geliştirmeler lazım. Ve bunu işbirliği yapmaya da öncülük yapabiliyorlarsa öncülük de Yapmaları gerekiyor çünkü ilk önce satranç tahtasında yenilecek olan ülkelerden birisi de Finlandiya. Böyle ülkeler Finlandiya, İsveç, Ukrayna bir tanesi. Bulgaristan, Litvanya, Letonya, Polonya gibi ülkeler kendilerini bir nebze olsa NATO'ya ve Avrupa Birliği'ne girmekle kurtardılar. Ama NATO'ya girmek de kendilerini her zaman için kurtarmayabilir. Bizim için de aynı şeyler geçerli. Daha sıkı işbirliği yapılması gerekir diye düşünüyorum. Örneğin Yunanistan Avrupa Birliği'ni yıllardır bize karşı kullanıyor. Bunları da önlemeleri lazım. Yoksa böyle durumlarda işbirliği yapmak zorlaşıyor ve zorlaşır. O yüzden herkes aklını başına alsın diyorum. Finlandiya'da durumlar böyle. Şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.